Selam Jelibonlarım, kanalımıza hoş geldiniz. Harry Styles Dünya Turu kapsamında bugünkü durağı Kore'nin başkenti Seul'dü. Konser başlamadan önce alanda BTS'in Dynamite şarkısı çalınırken konser alanını dolduranlar arasında BTS'ten de 4 isim vardı.
Sing song when I'm walking home, jump up to the top of the brown. Ding dong, call me on my phone, nice tea, and I got my ping pong.
Konserle alakalı ilk paylaşımsa RM'den geldi. Instagram hikayesinde Harry hayatımızın aşkısın pankartını paylaştı. V ise konser görüntüleriyle Harry Styles'ı etiketledi. Düşünün, konsere giden ARMY'lerin sağında solunda BTS üyeleri vardı ve onlardan gelen paylaşımlarla kim kiminle beraber gitmiş gördük. Konsere RM ve Suga yanlarında yardımcılarıyla beraber giderken V ile Jungkook ayrı olarak gitmişlerdi. V'nin yanındaki isimse ilk RM sanılsa da yakın arkadaşı Park Hoshing'ti. Çok sorulacağını bildiğimden hemen söyleyeyim. JK'in yanında oturan isimse BTS'in çevirmenleri Nicole'dan başkası değildi. Yıllar önce annem bana ceket aldı, kırmızı rengin beni öne çıkaracağını söyledi diyen V'miz annesinin sözünü hala tutuyor anlaşılan. Genelde üyeler kalabalık yerlere giderken şapka ve maske ile kendilerini gizlemeye çalışırlarken V herkesin ve Harry Styles'ın onu görmesini ister gibiydi. Bakın binlerce kişi arasından böyle net seçiliyordu. Konsere geri dönersek V'nin arkasına dönüp JK ile de ilgilendiği, onu da ayağa kaldırdığı ve çok mutlu oldukları görülüyor. Tabii onları böyle görmek bizleri de mutlu ediyor. Dilerim konserde yan tarafta olduğu görülen Jennie ve Rose'dan dolayı saçma ship olayları çıkartıp mutlulukları gölgelenmez. Sonuçta BTS her fırsatta Harry Styles'ı çok sevdiklerini söylüyorlar. Daha önceden de Amerika'da da Harry Styles konserine gitmişlerdi. O yüzden bu ve başka kişilerle denk gelmeleri de normal. Neyse, üyelerimizin eğlendikleri anlarla videoyu bitirirken hepinizi morluyorum. BTS'le kalın. Hoşça kalın jelibonlar.